Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımıza Minecraft'ın deneme sürümünü indirip indirip nasıl kurulum ekleyeceğinizi anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bilgisayarınızın bilgisayarınızda Microsoft Store olması lazım. Yani bilgisayarınızda Microsoft Store olan bir bilgisayar olması lazım. Microsoft Store'u açıyorsunuz arkadaşlar şimdi. Microsoft Store'u açıyorsunuz. Sonra arama bölümüne bakın. Şu en üstte arama bölümü var. Gördüğünüz gibi. Bakın giriyoruz buraya. Sonra şöyle bakın şu en üstte arama kısmı var. Oraya mouse'unuzun sol tıkıyla tıklıyorsunuz. Sonra da oraya şöyle caps lock Minecraft yazıyorsunuz. Minecraft. Sonra arkadaşlar Enter'a basıyorsunuz. Ben büyük yazmışım arkadaşlar. Çok pardon. Sonra arkadaşlar karşınıza bu geliyor. Şimdi arkadaşlar bu görselin üstünde tıklayın. Sonra karşınıza bu gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra şuradaki yükle tuşuna basacaksınız. Ben de yüklü olduğu için oyna yazıyor. Sonra buradaki mavi tuşa basacaksınız. Basıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yüklenirken biraz sıkıntı olabilir. Şöyle Microsoft Store'da kalabilir. Yani böyle direkt açılmaz arkadaşlar. Ben de yüklü olduğu için öyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bu Installation'a geliyoruz. Tıklıyoruz. Bakın ben burada bir sürü kurulum yarattım. Şu ikisini şu ikisini oyuna girdiğinizde size bedavaya veriyor. Ama bakın şu Goldcraft'ta tarım arazisini, chest'te, Bedrock, T N T Craft fır ve fırın bir nokta on dokuz nokta üç gibi ve kurulumlarınızı kendiniz yaratmanız gerekiyor. Şimdi ben buradaki Goldcraft, tarım arazisi, chest, Bedrock ve T N Bedrock, T N T Craft ve fırın ve fırın bir nokta on dokuz nokta üç kurumlarını nasıl yaptım? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki yeni kuruluma tıklıyoruz. Buradaki yeni kurulum butonuna.
Sonra karşınıza böyle bir şey geliyor. Öncelikle buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi mouse'umuzu gö- görüyorsunuz. Mouse'umuz şu anda. Mouse'umuzu şuradaki şeye tıklatıyoruz, fırına. Sonra arkadaşlar buradan istediğiniz bir blok seçiyorsunuz. Diyelim ki arkadaşlar ben buz seçeceğim. Buz. Diyelim ki arkadaşlar ben buz seçeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şimdi şuradan I büyük. I'sını büyük yazacağım. Tabi siz istediğiniz bir blok seçip istediğiniz bir isim verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben Ice yazacağım arkadaşlar. Icecraft yazacağım arkadaşlar. Icecraft. Ve Enter diyorum arkadaşlar. Eğer sizde olmazsa şey Enter ya isterseniz Enter'a basabilirsiniz ya da şuradaki oluştur tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mutlu yıllar.